Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde yeni bir üniteye geçiyoruz. Artık kalıtım konusu bitti ve ekosistem ekolojisi dediğimiz konumuza giriş yapacağız sizinle beraber. Oldukça keyifli bir konu. Ee, hayatımızdaki gördüğümüz canlılarla ilgili, canlılar arasındaki ilişkileri konu alan bir ünite. Ve bu şekilde neşe içerisinde öğreneceğinize eminim. Ee, her konunun başında olduğu gibi burada da tabii ki terimlerimiz var, tanımlarımız var arkadaşlar. Bu tanımları eğer bilirseniz ilerleyen konularda e, bazı ifadeleri anlattığımız zaman, bu kelimeleri kullandığım zaman anlamını bildiğinizden dolayı rahat bir şekilde içeriğini de anlamanız kolaylık sağlayacak ve bu şekilde daha iyi anlayacaksınız. Ekoloji ne demektir? Bir bakalım. Ekoloji kısacası canlı artı cansız demektir. Yani yaşam ortamı ve canlıları baz alan bir bilim dalıdır arkadaşlar. Geniş tabirle canlıların hem birbirleriyle hem çevreleriyle beraber yaşadıkları ortamla olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına arkadaşlar ekoloji adı veriliyor. Ekolojik birimler e, küçükten büyüğe doğru sıralanırsa en küçüğü arkadaşlar tür, daha sonra türler topluluğu popülasyon, popülasyonlar topluluğu komünite, bütün komüniteler topluluğu ekosistem ve artık bütün canlılar topluluğu biyosfer olarak adlandırılacak. Ee, aslında tanımları yapmış oldum ama burada biraz daha e, detaylı tanımlamalar yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Tür, birbirlerine benzeyen, akrabalık ilişkileri olan ve çiftleştiklerinde verimli döller verebilen e, bireyler topluluğu olarak adlandırılır. Burada tahmin edersiniz ki arkadaşlar koyu renkle yazdığım yerin anlamı önemli. Çünkü verimli olmazsa nesil devam etmez, üretken olması gerekiyor. Aksi takdirde tür tanımına da girmez. Kolay kolay bir E, türdeki erkek bireyin spermi başka türdeki dişi bireyin yumurtasını döllemez arkadaşlar. Bunu ancak laboratuvar ortamlarında yapabilirsin. Ya da bunu çok e, yaygın olarak bildiğimiz katır örneğini bilirsiniz. Dişi e, dişi at ile erkek eşeğin çiftleştirilmesinden elde edilen kısır ama e, kısır bir bireydir katır. Aynı zamanda ikisinin de özelliğini gösterir fakat kısır olduğundan dolayı nesil devam etmediğinden dolayı bu örneği çok fazla kullanırlar. Tür tanımına girmez arkadaşlar. Bunu notumuzda belirtmek istedim. Çünkü sorularda da karşınıza çok çıkacak. O yüzden verimli olup olmaması neslin devamlılığı için çok önemli. Bakın, sınavlarda karşımıza şöyle bir kelime oyunu yaparaktan bunu koyuyorlar. Diyorlar ki canlılığın devamı için Yani ya da canlılığın devam etmesi için, yaşamın devam etmesi için üreme gerekli midir? Hayır arkadaşlar, üremeyen bir insan, e, canlı, mesela katır sonuçta yaşayabiliyor, canlı bir birey. Ha, o zaman burada kelime oyunu şu: neslin devamlılığı demesi lazım. O neslin devamlılığı kelimesini yaşamın devamlılığı olarak bize sunuyor ve burada Tonga'ya düşürtmeye çalışıyor. Bu konuda uyanık olacaksınız. Peki tür tanımına giren mesela ne? İnsan arkadaşlar, biz e, tek türüz ve bizden başka benzer türler var ama tek bir alemden gelen sıradayız. Gerçi hayvanlar aleminde yer alıyoruz kategorize edildiğimiz an, zaman. Çünkü bizim hücresel benzerliğimiz hayvanlarla aynıdır. Zaten birçok e, biyokimyasal çalışmada da arkadaşlar ya da biyoteknolojik çalışmada da hayvanlar üzerinde deneylerin yapılması, alerjik reaksiyon ya da bir hastalık olup olmamasını denememizin nedeni de yine bu. Yine bir başka örnek sazan balığı, kangal köpeği, Amasya elması, karaçam. Bunların hepsi arkadaşlar birer tür örneği olarak karşımıza çıkıyor. E, notumuza bakalım arkadaşlar. Bir şu, bu not önemli. Aynı türdeki sağlıklı canlıların e, kromozom sayısı aynıdır. Mesela biz deriz ki insanların kromozom sayısı kırk altıdır. Fakat burada e, yine dediğim gibi biyolojide önemlidir kelimeler. Sağlıklı demek zorunda. Çünkü kırk yedi kromozomlu Down sendromlu insanlar var. Klinefelter sendromlu, Turner sendromlu e, şekilde kromozom sayılarından sapmalar gözlemlediğimiz birçok e, insan örneği de var. O zaman bize hastalıklı olanları elimine etmesi için sağlıklı ifadesini kullanması oldukça avantajlı olacak. İnsanlar kırk altı kromozomludur. Tabii ki sağlıklı insanlar için söylüyorum. O zaman e, aynı tür içerisinde kromozom sayısı sabittir. İkiye baktığımız zaman iki canlının kromozom sayısı aynı diye bunlar kesinlikle aynı türdür diyemezsin. Çünkü farklı türlerdeki canlıların kromozom sayıları aynı olabilir arkadaşlar. Bu da bizi yanıltır. Mesela insanda da kırk altı kromozom var. Moli balığında da kırk altı kromozom var. Moli balığı dediğimiz arkadaşlar bir akvaryum balığıdır. Ee, çok böyle süslü olan balık türlerinden bir balık bu. Okyanuslarda ya da denizlerde yaşayan bir balık türü değil. Normal bu akvaryumda yaşayan süs balıklarından. Ee, ve kırk altı kromozom bulunuyor. O zaman burada bir kere daha siyah e, ve koyu renkli olan yere bakın. Kromozom sayısı aynı diye aynı türdendir, kesinlikle aynı türdendir diyemezsin. Buna lütfen dikkat et. Üçüncü ifademize bakalım. Üçüncü ifademizde de arkadaşlar kromozom sayısının fazla olması o canlının daha gelişmiş olduğunu ifade etmez. Çünkü mesela bizim Meşhur bir örneğimiz var. Mesela insan en gelişmiş canlı, kırk altı kromozom var ama eğrelti otuna baktığınız zaman bir bitkidir. beş yüz tane kromozomu var. Ancak burada dediğim gibi yine gelişmişliği ifade etmez. Gelişmiş olabilir de olmayabilir de. Kısacası böyle özetleyebilelim. Burası önemli bir not olduğunu söyleyelim. Devam edelim arkadaşlar e, tanımlara. Popülasyon dediğimiz zaman şunu unutmayın. Bakın buraya çizelim. Mesela A bireylerinin olduğu bir küme belirleyelim ve biz buna A popülasyonu diyelim. Yani belli bir bölgede yaşayacak. Bu çok önemli. Bölgeyi çizmek zorundasın. İşte ben şurada halkasal olarak çizdim, küme oluşturdum. Aynı türe ait bireylerin topluluğu e, popülasyon olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Mesela bir örnek verelim. Ee, bakın tahtadaki örneğimizi de verebiliriz, hiç sorun değil. Mesela Karadeniz'de yaşayan lüfer balıkları. Şimdi bu örneği verdiğin zaman sınırlarını çizdin mi? Evet, Karadeniz dedin. Karadeniz'in sınırları belli. E, lüfer balığı dedin. İşte sen burada bir tür çek, e, çektin. Mesela Adapazarı'ndaki serçeler deseydin bu da bir popülasyon oluştururdu. Sakarya'daki serçe deseydin bu da bir popülasyon oluştururdu. Sınıfımızdaki öğrenciler dediğin zaman da yine insan popülasyonu. Yeryüzündeki insanlar desen de yine bir popülasyon örneği olacak. Kısacası tek tür olacak arkadaşlar ve sınırlarımız belli olacak. Bunları lütfen unutmayalım. Komünite kelimesine bakalım. Komünite en kısa tabiriyle birden fazla popülasyonun bir arada bulup bulunup etkileşim içinde olması gerekiyor. Ben hemen şöyle bir örnek veriyorum. Mesela A canlıları da var, B canlıları da var, C canlıları da var. Bunların hepsini sınırlarını belirlediğin zaman işte sana A, B, C'den oluşan, D'den oluşan bir komünite örneği. Belli bir bölgede yaşayacak. Dediğim gibi bu belli bir bölgenin yine sınırlarını şöyle çizdim ve aralarında etkileşim olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde canlılar topluluğuna biz popülasyon adını vereceğiz. Tabii ki bu etkileşim de önemli. Şimdi e, bir önceki örneğimizle kıyaslama yaptığımız zaman bakalım buraya. Karadeniz'deki lüfer balıkları demiştik. Şimdi Karadeniz'deki canlılar dedik. İçine balıklar da girdi, fitoplanktonlar da girdi, zooplanktonlar da ve daha birçok omurgalı omurgasız canlıların hepsi bu işin içerisine girdi. Dolayısıyla popülasyonların hepsi birbiriyle alakalı. Mesela yağmur ormanındaki bitkiler dediğin zaman bir sürü envai çeşit bitki türü bu işin içerisine girer. Ya da Manisa'daki sarıçam ağaçları demiştik. Burada da Manisa'daki bütün ağaçları baz alabilirsin. Kavağı da işin içine girer, elması, armut da girer, çam ağacı da bu işin içerisine girer ve komünite gerçeğini bize kanıtlar. Burada arkadaşlar e, resimlerden e, popülasyon örneklerimiz var. Mesela burada penguenler bir popülasyon oluşturmuş. Tek türe ait. Bunlar kral penguenlerdir.
Kutuplarda kümeleşmişlerdir. İlerleyen derslerimizde bunlarla ilgili farklı örnekleri anlatacağım. Mesela burada ikinci örneğimizde bir aslan popülasyonu var. Tek tür var ve bir topluluk. Yine üçüncü resimde çita popülasyonu var arkadaşlar. Ee, şurada işaretle gösterdiğim e, resimde ise bir ekosistem var aslında. Burada bakın birden fazla canlı var. Ağaç, ceylan, kartal, kelebek. Bunların hepsi burada bir puma ve denizdeki, bakın göldeki, akarsudaki balıklar hepsi ne yaptı? Bir etkileşim içerisinde elbette. Bunlar da arkadaşlar yine komünite örnekleri olarak karşımıza çıkıyor. Yine bakın burada farklı bir komünite var. Burada farklı bir komünite var. Bu şekilde farklı mesela orman komünitesi, kutup komünitesi, akarsu, göl, dağ hepsini göstermiş olduk arkadaşlar. Bu örneği geçelim. Gelelim ekosisteme. Ekoloji kelimesiyle ekosistem kelimesi birbirine karıştırılabiliyor. Bunu ayırt etmeniz çok kolay. Aslında mesela loji ne demektir? Loji bilim demektir. O zaman ekoloji derse bir bilimden bahsediyor anlamına gelir. Burada ise bir sistemden bahsediyor arkadaşlar. Yine belli bir bölgede yaşayacak ve canlılar ile cansızlardan oluşan bu yaşam birliğine ekosistem denir. Ekoloji nedir o zaman? Ekosistemin incelediği bilim dalı olarak adlandırabiliriz. Mesela ekosistem bir göl ikliminde de olabilir, bir çöl ikliminde de olabilir, bir dağ, deniz ya da nehirde de olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, canlıların oluşturduğu bir grup olarak karşına çıkar. Biyosfer dediğimiz zaman hepinizin bildiği gibi biyo canlı demektir. E, mesela biyolojiden gelir, loji bilim, canlı bilimi. Biyosfer, osfer tabaka demektir. Biyosfer canlı tabakası olarak kelimenin kökeninden gayet basit çıkartabilirsiniz. Dünyadaki bütün ekosistemler topluluğu diyebilirsiniz ya da canlıların yaşadığı yaşam e, atmosferi diyebilirsiniz. Yaklaşık on altı bin metrelik bir kesit alırsınız yeryüzünden. Buradan deniz seviyesinden üst tarafa on bir bin metre, deniz seviyesinden alta da beş bin metre aldığın zaman bunun üst ve alt sınırlarında yaşayan canlı şu ana kadar keşfedilmemiş. Bu durumda arkadaşlar arada kalan canlı sistemine de ekosistem denilir. Yine bu resimde de gördüğünüz gibi bir ekosistem örneği var. Nelerdir? Bakın burada su var ve suyun arkadaşlar e, içerisindeki pH'tan şöyle alalım. Mesela suyun pH'ından mineral yapısına, ışık geçirgenliğine. Mesela canlıları görüyorsunuz zaten. Birçok canlı grubunu burada işaretleyebilirim.
Canlılar arkadaşlar e, yine birbiriyle etkileşim içerisinde, aynı zamanda da ortamdaki ışık, renk, toprak, sıcaklık, pH, sıc-, e, kimyasal maddeler gibi birçok cansız olan ortamla, mesela burada, e, şu akarsuyun dibinin balçık olup olmaması, kumlu, taşlı, çakıllı olup olmaması gibi birçok cansız oluşumdan canlılar birbiriyle etkileşim halinde. O zaman biz bu sisteme ne diyoruz arkadaşlar? Ekosistem adını veriyoruz. Birçok şekilde ifade edebilirim. Popülasyonlar topluluğu da diyebilirsin. Komüniteler topluluğu da diyebilirsin. Bu şekilde izah ediyoruz arkadaşlar ve bu örneği geçiyorum. Gelelim ekoton kelimesine. Genelde sorularda bu bizim karşımıza çıkıyor. Ekoton demek arkadaşlar farklı iki tane ekosistemin arada kalan kesişim yeri. Mesela bir akarsuyu düşünün. Akarsu akaraktan nereye boşaltılır? Denizlere boşaltılır. İşte tam bu boşaltılmanın olduğu yerde akarsuyun denize birleştiği yeri düşünelim, bir kafamızda tasarlayalım. Normalde akarsular tatlıdır, e, deniz ise tuzludur. Buradaki yaşayan canlı hem tatlı hem de tuzluluğa adaptasyon sağlamak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar bu kesişim noktaları ekoton olarak adlandırılır. Bu, e, verdiğimiz nehir denize döküldüğü bölge çok sık verilen bir örnektir. Bu bölgelerde tahmin edersiniz ki çeşitlilik oldukça fazla, e, rekabet de oldukça fazla ama birey sayısı az olur. Çünkü adaptasyonu sağlayan çeşitlilik var ama kişi sayısı az olacaktır arkadaşlar. Burada çünkü rekabet fazla. Şu örneğe bir bakalım hep beraber. Nehir ve denizin birleştiği yere ekoton diyoruz. Buradaki, e, resimde arkadaşlar ekotonun nasıl bir ortam olduğunu görmektesiniz. E, buradaki resimde ise arkadaşlar bakın burada kara ekosistemini, şurada ekoton denilen kesişim bölgesini, şurada da su ekosistemini göstermekte. Şöyle yapalım. Su ekosistemini göstermekte bir Burada farklı bir örnek var. Yani şu birinci örnekte verdiğim, e, şey nehrin denize dökülmesi örneği farklı. İkinci fotoğrafta gördüğünüz bir orman kara ekosistemi ile akarsudaki kas, e, su ekosisteminin aradaki kesişim yerine bakalım. Ekoton dediğimiz yer bir geçiş olduğundan dolayı şöyle de adlandırabiliriz. Hem kara ekosisteminin canlılarını hem de su ekosisteminin canlılarını barındırabilir arkadaşlar. O yüzden çeşitlilik çok ama birey sayısı az tabii ki.
Evet, burayı geçelim. Geldik habitat kelimesine. Habitatı aslında biliyorsunuz arkadaşlar. Habitat bir e, popülasyonun yaşam alanıdır. Şöyle örnek vereyim, kafanıza daha iyi canlanır. Mesela e, biz hayvanat bahçelerinde getirdiğimiz hayvanların iyi bir adaptasyon sağlayıp ölmemeleri için ne yapıyoruz? Onların asıl yaşadıkları yerdeki habitatları taklit ediyoruz. Yani mesela bir aslan yaşayacaksa hayvanat bahçesinde o aslanın Afrika'daki ortamını kopyalamaya çalışıyorsun. Mesela bir akvaryum balığı yetiştireceksen evinde akvaryum içerisine yosunlar koyuyorsun, kayalar koyuyorsun, taşlar koyuyorsun, ışıklandırma yapıyorsun. Tıpkı asıl yaşadığı vatanındaki gibi e, eko, e, bu habitatın nasılsa onu tasarlıyorsun. Aslında yapay bir tasarlama bu. Fakat bu tasarlama sayesinde hayvan bunu anlamayacak ve kendini evinde gibi hissedecek. Tıpkı e, bir örnekte şeyden verebiliriz. Penguenler mesela soğuk iklimi severler. Güneşin altında penguenler beslenmez değil mi? Bu durumda onu soğuk bir iklime adapte edebilmek için öyle bir ortam olmalı. İşte biz bunlara bir popülasyonun doğal yaşadığı yer ya da evidir diyebiliriz arkadaşlar. Örnek olarak kutup ayısının habitatı neresidir? Kuzey kutbudur. Arıların evi neresidir? Kovanıdır. Bu şekilde adlandırabiliriz. Ekolojik niş dediğimiz zaman bu da sizin tanımlarda biraz kafanızı karıştırabilecek bir tanım. Aslında çok kolay bir ifadesi var. Ekolojik niş canlının yaptığı iş olarak tanımlanır. Ee, doğada canlının görevinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir bireyin yaşadığı ortamdaki görevi ve işi nedir? Bu örneklerden daha iyi anlayacağız. Mesela besin zincirindeki rolü ne? Etçil mi, otçul mu, hepçil mi, bunlara bakacağız. Çevre şartlarındaki toleransı ne? Dayanıklı mı, dayanıksız mı, hassas mı, buna bakarsın. Diğer canlılarla etkileşimleri nasıl? E, dolayısıyla bunlara baktığın zaman işini öğrenebilirsin. Mesela e, bu şekilde birçok canlıyı çıkartabilirsin. Flora ve fauna konularına baktığımız zaman flora yine e, popülasyon ve e, komünitede olduğu gibi sınırlarını belirlemek zorundasın ve sınırları belli bir bölgede yaşayan bütün bitkilere biz flora, bütün hayvanlara da fauna deriz. Mesela Sakarya'da Sakarya'nın florasını çıkartalım dediğimiz zaman Sakarya'ya özgü olan ya da olmayan hiç fark etmez. Bütün bu bulunduğu bitki toplulukların tamamı aklımıza gelecek. Ya da Sakarya'nın faunasını çıkartalım dediğimiz zaman o zaman da Sakarya sınırlarındaki bütün hayvan türlerinin tamamına kullanılan bir tanım olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Yine burada habitat örneklerini göstermekteyiz. Aslında baktığımız zaman şu bir numaralı resimde arkadaşlar Karetta karetta var. Karetta karettalar biliyorsunuz Akdeniz ikliminde uyum sağlar. E, bu denizin dibindeki mercan resiflerinden suyun temizliğine kadar arkadaşlar her şey önemlidir bu canlının yaşamı için. Yine burada bir fil e, habitatına bakıyorsunuz. Fillerin türlerine göre değişkenlik var. Yine üç e, numaralı resimde baktığınız zaman farklı bir habitat. Mesela burada bir kuş türünün nasıl yaşayabileceğini düşünün. Yine dördüncü resimde bir ördeğin arkadaşlar habitatı sucul olması önemli. Burada tabii ki e, deniz aslanları var arkadaşlar beşte. Ya baktığınız zaman yine Bengal kaplanından zebralara kadar arkadaşlar kurtlara kadar bütün canlıların yaşadığı, adaptasyon sağladığı, üreyebildiği, yadırgamadığı, avlanabildiği, avcı olduğu bir yaşam alanına biz habitat adını veriyoruz. Bu örneklerle arkadaşlar bu şekilde yeterli. Ekosistem bileşenlerine bakacağız bundan sonra. Ee, bu şeyde abiyotik faktörler ve biyotik faktörler olarak ikiye ayıracağız bunları. Yani canlı ve cansız ortamlardan ekosistemlerin nasıl etkilendiğine bakacağız. Cansız bileşenler ışık, sıcaklık, iklim, su, mineral, pH, toprak. Bunların hepsi canlıları etkileyen faktörler. Doğrudan ya da dolaylı. Biyotik faktörler ise üreticiler, tüketiciler, ayrıştırıcılar olarak adlandırılacak. Bu tabloyla beraber arkadaşlar bütün örnekleri e, defterlerinize yazın ve not alın. Tanımlar çünkü çok önemli. E, üreticiler fotosentez de yapabilir, kemosentez de yapabilir. Neler olduğunu anlatacağız bunların. Tüketicilere baktığımız zaman yine birincil tüketiciler yine otçullar, ikincil tüketiciler etçiller, üçüncül tüketiciler de hepçiller olarak karşımıza çıkacak. Bunları arkadaşlar tek tek bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bu tabloyu güzelce defterinize geçin. Ee, ilgili olduğumuz yere kadarlık alıştırmalarınızı yapın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.